Sizler sözel ve sayısal olmak üzere gerçekten zorlu bir sınava girdiniz. Geçen seneye göre matematik sorularının gerçekten inanılmaz zor olduğu bir sınava girdiniz. Ama şimdi size güzel haberlerimiz var arkadaşlar. Arkanıza yaslanın ve bu güzel haberleri dinleyin. Evet, şu anda sonuçlar açıklandı ve muhtemelen birçok arkadaşımız gelen sonuçların ardından belki de puanlarına baktıklarında birazcık canları sıkılmış olabilir. Yani baktılar şu puanlara, dediler ki hmm, puanım bu dediler. Ama dilimlerine baktıklarında geçen sene aynı puanı alan arkadaştan daha iyi bir dilimde olduklarını gördükleri için esasında şunu artık anlamış olmaları lazım ki puana bakmamıza gerek yok. Puan esasında bir şampuan. Hiçbir ana, önemi yok arkadaşlar. Bizim esas bakmamız gereken kısım dilimler olacak. Dilimlerle alakalı çok güzel haberlerimiz var. Bunları sizlerle beraber şimdi paylaşacağız arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir L G S'de bir milyon otuz sekiz bin dört yüz doksan iki öğrenci sınava katıldı. Yani geçen seneye göre daha az öğrenci sınava katıldı. doksan yedi öğrenci tam puan aldı. Geçen sene göre daha az öğrenci tam puan aldı. Yani bu sene full yapan sayısı, hepsini doğru yapan öğrenci sayısı çok daha az oldu. Neden? Çünkü sınav çok daha zordu arkadaşlar. Sınava katılım yüzde seksen üç ve kız öğrenciler daha başarılı. Bunu her zaman biliyoruz zaten. Şimdi sonuçlarımızı nereden öğrenebiliriz? M E B nokta gov nokta t r'den öğrenebiliriz arkadaşlar. Ve burada sonucunu öğrenirken tabii ki Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız da gerekli arkadaşlar. Hatta burada bazı arkadaşlarımız işte Muhammed Ege Ermayası ya da İrem ya da işte Sabri Eren, birçok arkadaşımız bize gönderdiler. İrem, Irmak Çakıcı veyahut da işte Şevval, birçok arkadaşımız bize e, sınav sonuçlarını gönderdi. Hocam nasıl tercih yapmalıyız şeklinde. Önceden bütün bu arkadaşlarımızı zaten bizleri ta- takip ettikleri için ve şimdi başarılı oldukları için teşekkür ediyoruz. Muhammed Ege'ye de diğer arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah tercih döneminde çok güzel yapacaklar ve mükemmel bir şekilde sınav sonuçlarını e, görecekler e, en sonunda tercih döneminden sonra. Burada arkadaşlar yüzdelik dilim önemli. Puanın hiçbir önemi olmadığını zaten dersimizin, canlı yayınımızın başında da söylemiştik. Şu anda bizleri canlı yayında izleyen arkadaşlarımız da var. Mesela kimler var? Nursima, Yağmur, Talha, Mert Başoğlu, Akdevs, Ömer Faruk, e, Crocs Turkey, Recep Akça, herkes burada. Sizin sorularınızdan da cevaplayacağız arkadaşlar. Şimdi birincisi şu çok önemli. Tercihler neye göre yapılır? Tercihler arkadaşlar, az önce yaptığım şey çok çok önemliydi. Tercihler puana göre değil, dilime göre yapılır. Çünkü bakın, puan dört yüz seksen bir oluyor, üç yüz yetmiş sekiz oluyor, dört yüz kırk üç oluyor, dört yüz on beş oluyor. Puan sürekli zırt pırt değişebiliyor. Ama dilim çok hızlı değişmiyor. Bak beşten dörde, dörtten beşe, beşten yine beşe. Bak beş üçten beş otuz dokuza değişiyor. Halbuki dört yüz kırk üç puandan iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye geçtiğimizde Bilecik'teki Fen Lisesi dört yüz kırk üç puandan dört yüz on beş puana düşüyor. Ama dilimi beş üç beş üç, yani fazla bir değişiklik olmayabiliyor. Dolayısıyla biz puana göre değil, dilimlere göre tercih yapacağımız zaten birçok rehber hocanızdan, birçok hocanızdan da duydunuz. Biz de şimdi size bazı olumlu gelişmeleri haber vereceğiz. Ve tabii ki esas kontenjan tablosu da önemli arkadaşlar. Şimdi Sınav ortalamalarına baktığımızda, doğru cevap ortalamalarına baktığımızda bu sene arkadaşlar önemli derslerde, yani Türkçe'de e, ve aynı zamanda matematikte çok ciddi değişimler var. Mesela geçen sene Türkçe'de dokuz virgül dörtmüş ortalama ama bu sene Türkçe biraz daha kolay olduğu için bu yıl yazıyorum bakın arkadaşlar. E, dokuz nokta kırk bir, şuraya da iki bin yirmi yazıyorum. Bu iki bin yirmi birin ortalaması, iki bin yirmi birin doğru cevap ortalaması bu arkadaşlar. iki bin yirminin Türkçe ortalaması ise onmuş arkadaşlar. Yani demek ki iki bin yirmide Türkçeyi daha kol-, e, zor sormuşlar. Bu sene daha kolay sordular. Bu da hemen Ee, ne olmuş? Netlerimize yansımış. İkincisi inkılap tarihine baktığımızda, yani geçen sene on net yapabilmiş öğrenciler bu sene dokuz yapabilmiş. Bu sene daha kolay da sorsalar öğrencilerin netleri düşmüş. Bu da ilginç bir mesele. Türkçe demek ki daha zor seçici sorular geldiğini ve netlerin düştüğünü söyleyebiliriz. Doğru cevap ortalaması düşmüş. Demek ki geçen senekinden daha fazla Türkçe yanlış yapsanız bile, bir yanlış daha fazla yapsanız bile kazanma ihtimaliniz var. İnkılap tarihinde ise arkadaşlar, İnkılap tarihinde yine geçen sene yirmiymiş, bu beşmiş, bu sene de yine beş. Dinde yine fazla bir değişiklik yok. E, matematikte çok ciddi bir, e, İngilizce'de bir ciddi değişim var. İngilizce arkadaşlar geçen yıl üç buçukmuş. Bu sene ise arkadaşlar dört nokta dokuza çıkmış. Yani İngilizce bu sene daha kolaymış. Geçen sene İngilizce daha zormuş. Yine matematiğe baktığımızda dört nokta yirmiymiş arkadaşlar bu sene. Geçen sene ise dört nokta seksen dokuzmuş. Demek ki bu sene matematik çok daha zor olduğu artık bilimsel olarak da ispatlanmış oluyor. Demek ki bu sene matematik kazık. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. O zaman geçen sene, geçen sene beş yanlış yapan öğrencinin girdiği bir yere bu sene dört yanlış e, yapan öğrenci değil, altı yanlış yapan öğrenci girebilecek. Yani daha fazla yanlış yaparak daha iyi bir okula girme ihtimaliniz var. Onu da bilmeniz lazım. Sıralamalarda zaten bunu gösterecek. Fene baktığımızda ise fende de geçen sene ortalama on nokta ikiymiş arkadaşlar. Yani on tane doğru yapabilmiş ortalama öğrenci. Bu sene sekiz tane yapabilmiş. Demek ki fen de bu sene zorlaşmış. Dolayısıyla fen ve matematikte geçen senekinden bir iki soru daha fazla yanlış yapmış olsanız bile bu sene geçen sene abinizin kazandığı, ablanızın, yeğeninizin kazandığı bir okula girebilirsiniz. Bunu şimdi bilimsel olarak da ispatlayacağız arkadaşlar. Bunu hatta şurada da gösterebiliriz. Bakın şöyle daha net bilimsel olarak da gösterelim. Şimdi az önce söylediğimiz şey çok önemli. Burada taban puanı şuydur. Ya geç kardeşim, puan eşittir şampuan. Burayı geç. Bize puan değil dilimler önemli. Niye? Sen diyelim ki şöyle düşünün. Bunu daha net bilimsel olarak anlatayım. Sınava diyelim ki yüz kişi giriyor. Sadece yirmi kişi bir okul kazanacaksa, sen eğer yirminci olduysan sınavı kazanırsın. Niye? Çünkü yüz kişinin girdiği sınavda sadece yirmi kişi okula alacaklar. Sen yirminci olduysan kazanırsın. Ama eğer sen seksen yedinci olduysan kazanamazsın. İster puanın bin olsun, ister iki bin olsun, ister üç bin olsun, ister yüz olsun. Sen seksen yedinci olduysan yüz kişi içerisinde ilk yirmiye girememişsin, kazanamamışsın demektir. Dolayısıyla sen puanın sıfır da olsa sen yüz kişi içinde birinci olduysan seni alırlar. yüz kişi içinde ikinci olduysan seni alırlar. Bu kadar basit. Dolayısıyla puana değil dilime bakacağız. Bunu zaten sizler çok iyi biliyorsunuz. Bir de şurada daha bilimsel olarak da göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bakın mesela diyelim ki Yalvaç Fen Lisesi Isparta'ya bakalım. Yalvaç Fen Lisesi iki bin on yedi yılında on iki, on iki nokta sekiz yani on ikinciyi almış, on üçüncüyü almış. Sonra Fen Lisesi'nin puanı artmış. Ne olmuş? sekiz nokta üçe çıkmış. Of, yani daha yüz kişi içinde on ikinci olmak mı kolay, sekizinci olmak mı kolay? on ikinci olmak daha kolay. Yani Yalvaç Fen Lisesi'ni kazanmak zorlaşmış. Sonra daha da zorlaşmış Yalvaç Fen Lisesi'ni kazanmak. Niye? sekiz nokta üçten yedi nokta on sekize düşmüş. Aman Allah'ım, yüz kişi içinde sekizinci değil yedinci olmak gerekmiş. Yani daha başarılı olmak gerekmiş. Sonra ne olmuş biliyor musunuz? Sonra Milli Eğitim Bakanlığı kontenjanları artırmış. iki bin yirmide kontenjanlar artınca ne olmuş? Yalvaç Fen Lisesi yedi nokta biri değil sekiz nokta beşinci almış. Neden? Kontenjanlar arttığı için. Peki şimdi sorarım size sevgili öğrenciler, sevgili canlarımız, arkadaşlarımız, sevgili bir tanelerimiz. Geçen sene kontenjanlar arttı. Bu sene de e, aynı kontenjanlar var mı? Var. Bu sene giren aday sayısı azaldı mı? Azaldı. O zaman muhtemelen Yalvaç Fen Lisesi bu sene sekiz nokta beşte değil de daha da yüksek bir, yani daha da e, sizin rahat girebileceğiniz bir dilimle alma ihtimali daha yüksek. Niye? Çünkü yedi nokta birden sekiz nokta beşe düştüyse, daha kolay kazanılabiliyorsa bu sene kontenjanlar da arttığı için, giren aday sayısı geçen sene göre azaldığı için bu sene arkadaşlar inşallah daha düşük bir, e, daha kötü bir dilimle bile buraya girebileceksiniz. Veyahut da başka bir okula bakalım mesela. Şöyle örnek verelim. Hangi okuldan örnek verelim mesela? Diyelim ki Aydın Anadolu Lisesi'ne bakalım. Söke Yavuz Selim Anadolu Lisesi'ne bakalım. Söke Yavuz Selim Anadolu Lisesi Aydın'da on altı yıl alıyormuş. on altıncı bile girebiliyormuş. Sonra on birinci girebilmiş. Aydın Anadolu Lisesi'nin puanı artmış. Söke'deki Anadolu Lisesi'nin puanı. on altıdan on bir artmış. Aman Allah'ım, kazanmak zorlaşmış. Sonra on bir yedi olmuş. Bak on bir yedi olmuş. Sonra on bir yediden on bir üçe düşmüş. Bu da yine kontenjan artışıyla alakalı. Peki hocam niye burada çok büyük düşüş oldu da yediden sekize çıktı da burada niye e, daha az düşüş oldu diyebilirsiniz veya niye artış oldu? Bazı okullar kendi özelinde, mesela bazı okullarımız var ki Türkiye'de Galatasaray, Kabataş, Atatürk, Çapa, Fen. Puanlar artsa da azalsa da dilimler değişse bile bu okulların önemi her geçen yıl artıyor. Veyahut da o okula bir yatırım yapılıyor. O okula bir e, okulun müdürü ya da okulun çevresindeki insanlar, velileri okula bir yatırım yapıyor ve bu etrafta konuşuluyor. Diyorlar ki ya Söke Anadolu Lisesi çok güzel oldu. İşte Söke Anadolu Lisesi'nde çok güzel bir bahçe yapıldı, çok güzel bir spor salonu yapıldı diyor. Bunu etraftan duyup o anda sadece bölgesel olarak orada gelen bilgiden dolayı puanı artabiliyor. Ama temelinde, temelinde sizi ilgilendiren şey şu. Siz geçen senekine göre daha az bir netle daha yüksek bir puan yapabilirsiniz. Hatta bunu şöyle gösterelim. Mesela Muhammed Ege zaten çok güzel yapmış. Tebrik ederiz Muhammed Ege. Mesela bu e, başka bir örnek verelim. Mesela diyelim ki çok değişik bir örnek verelim. Muhammed Ege'den sonra Muhammed Ege'ye birazdan bakacağız. İrem'e bakalım bak. İrem arkadaşlar bu sene sınava girmiş. dört yüz bir puan almış. Ve sınavdan çıkınca Allah diye üzülmüş olabilir. dört yüz bir puan aldım demiş olabilir. Sonra dilimine bakmış. Ah beş kırk altı. beş kırk altı. Halbuki İrem geçen sene, geçen sene dört yüz on dört puan alsaydı beş elli dilimde oluyordu. Bakın burası geçen yıl, yani dört yüz on dört yazıyorum. Burası bu şurası gördüğünüz iki bin yirmi bir arkadaşlar. Şöyle iki bin yirmide girseydi İrem sınava ve dört yüz on dört puan alsaydı, dört yüz on dört aldım deseydi beş elli olacak. Yani daha kötü olacak. Demek ki bu sene daha düşük bir puan alarak dört yüz on dört yerine dört yüz bir puan alarak beş elli yerine beş dört olmuş. Yani daha önlere gelmiş. Dolayısıyla geçen senekinden daha zor bir sınav olduğu için, geçen senekinden matematik çok daha kazık olduğu için daha fazla yanlışla, fen ya da matematikte daha fazla yanlışla, bakın bunu zaten bilimsel olarak da açıklamış. Bu benim, benim cümlelerim değil. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın cümleleri. Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmide on tane yapabildiler. Bu sene sekiz tane yapabildiler. iki bin yirmide dört nokta sekiz yapabildiler. Bu sene dört nokta iki tane yapabildiler. Demek ki sen iki bin yirmiden daha az netle kazanabileceksin. Ve dolayısıyla senin dilimin, bakınız burada İrem. İrem gerçekten bize sınav sonucu yollayan bir arkadaşımız. Muhammed Ege gerçekten bize sınav sonucunu yollayan bir kardeşimiz. Şimdi burada bakıyorsun ki iki bin on dört yılında, bunu geçen sene canlı yayınımıza açıp bakabilirsiniz. Geçen sene canlı yayında demişiz ki bak dört yüz on dört puan alan bir öğrencimiz beş nokta elli oldu demişiz. Bu sene diyoruz ki dört yüz bir puan alan bir öğrenci beş nokta dört oldu. Hocam peki ne anlatıyorsunuz bize? Türkçe konuşun anlamıyoruz diyebilirsiniz. Anlatmak istediğimiz şey şu arkadaşlar. Birincisi, oh bir kere sınav bitti, kurtulduk. Şimdi yapmanız gereken sadece ama sadece, sadece ama sadece buradaki yüzdelik dilimlerinize bakarak, daha doğrusu şuradaki yüzdelik dilimlerinize bakarak tercihlerinizi yapmanız gerekiyor. Burada bazı kurallar var. Bu kuralları da söyleyeceğiz. Birincisi, şimdi diğer arkadaşlarımıza da bakacağız nasıl yapacaklarını. Birincisi arkadaşlar, burada tabii yirmi soruda dokuz nokta kırk bir ile doğru cevap Türkçe dersinde ama geçen sene göre Türkçe'de ne olmuş? Patlamış bakın Mortingenstranze. Geçen sene on tane yapabilmiş öğrenciler Türkçe, bu sene dokuz dört yapabilmişler. Yani Türkçe kolaydı gerçekten. Ben baktım Türkçe kolaydı. Soruları Türkçe sormuşlardı. Ama matematik soruları Japonca sormuşlardı. Şimdi Türkçe kolay olmasına rağmen yine öğrencilerdeki yani artık nasıl bir şey olduysa ortalama düşmüş. Dolayısıyla arkadaşlar sınav zormuş. Ben kolay diyorum ama hayır, sizin dediğiniz doğru. Siz ne diyorsanız o. dokuz nokta dört. Bak bilimsel konuşuyor. O zaman Türkçe de zormuş. Yani Türkçe'de geçen senekinden daha fazla yanlış yapsanız bile kazanabileceksiniz. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar tercih dönemi başlıyor. Zaten tercih döneminde her gün sizlerle beraber olacağız. Yorumlara attığınız soruları cevaplamaya çalışacağız. Tercih ve yerleştirme kılavuzu, esas kontenjan kılavuzları bugün yayınlanıyor. Hatta yayınlandı bile. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Büyük şehirlerde aralık, tercih aralığınızı dar tutmanız gerekiyor. Yani böyle uçmamanız gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Mesela diyelim ki örnek verelim. Ee, ne, Muhammed Ege Ermayası'ndan bakalım. Nedim diye isim geldi bir anda. Burada e, eğer Muhammed Ege sıfır yirmi altı dilimdeyse ve Muhammed Ege e, diyelim ki hangi şehirde? Diyelim ki Ankara'da. Ankara'da ise Muhammed Ege burada dilimini tercih yaparken sıfır yirmi altı ile E işte üstlerden de tercih yazacak tabii ki, hayallerini de yazacak. İşte sıfır birden başlayacak veya sıfır sıfır dörtten başlayacak. Aşağılara da fazla inmeyecek. Yani sıfır sıfır dokuza ona kadar veyahut da bir sıfıra kadar inecek. Aşağı fazla inmesine gerek yok. Ama büyük bir şehirde değil de mesela Ankara'da değil de diyelim ki Yozgat'taysa, İstanbul'da değil de diyelim ki işte Kütahya'daysa, daha küçük bir şehirdeyse O zaman az okullu şehirli demektir. Az okullu şehirde aralığı geniş tutabilir. Mesela diyelim ki Muhammed Ege Antep'te olduğunu düşünelim. Antep'te ise ne yapacağız? Diyeceğiz ki Ege'cim sen burada tercih yaparken üst, üst tarafa hayallerini yazacaksın. Yani sıfır ikiden daha yüksek yerlere yazacaksın ama dar bir şekilde. Çünkü Antep de büyük bir şehir arkadaşlar. Antep Paris gibi bir şehir. Hayaller ama arada arkadaşlar hayaller burada olabilecekleri yazacak, olabilecekleri yazacak. Burada ise sağlam tercihlerini yazacak. Yani mutlaka olmazsa olmazları yazacak. Ama burada dediğimiz gibi az okullu bir şehirdeyse eğer geniş tutacak aralığını. Büyük şehirdeyse İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Eskişehir, işte başka hangi büyüklerimiz var? Antalya. Bu şehirlerde daha fazla Anadolu Lisesi var. Burada dar tutmak zorunda. Şimdi örnek tercih. Şimdi hocam bize Türkçe konuşun diyorsunuz. Ben hala İngilizce konuşuyorum. O yüzden kızıyorsunuz. Hiç endişelenmeyin. Hatta yorumlardan da okuyacağız arkadaşlar. Sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Mesela bir öğrencinin dilimi yüzde sıfır virgül beş ise yüzde sıfır virgül iki ile bir arası tercih yapacak. Eğer <coughs> küçük bir şehirdeyse, pardon büyük bir şehirdeyse, daha küçük bir şehirdeyse o zaman biraz daha aralığını geniş tutabilir. Niye? Çünkü o şehirde zaten okul az. bir buçuksa yüzdelik dilimi sıfır yedi ile üç arasında. iki buçuksa bir buçukla beş arasında. Bir de arkadaşlar Türkiye'de nüfusun çoğunluğu zaten İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa gibi büyük şehirlerde olduğu için çoğunluğunuz buna benzer bir dilimde yapın. Ama bazen buradan çok daha istediğiniz bir okul varsa onu yazabilirsiniz. Veyahut da diyelim ki dilimin bir buçuk ama ne olur ne olmaz diye yazmak istediğim bir okul var, onun dilimi de altı. Allah'ım altı zaten gelmez sana. Kesin bu bir buçuk, biri dört, biri altı gibi bir şey gelecek. Ama bu okulda tanıyorsun, evinin yakınında bunu da yaz. Yani bunu en sona bunu yaz. Çünkü bazen istemediğin okullar arasında, yani tam hayalin olmayan okullar arasında A, B, C, D, E beş tane okul var. Bunlardan evine en yakın olan okul senin için çok daha avantajlı. Çünkü hem uzaktan eğitimde hem de yakından eğitimde her zaman okula yakın olan yer daha eve yakın olan yer daha avantajlı. Ama diyelim ki Antep'ten Ankara Fen Lisesi'ni kazanıyorsun. O zaman boş ver artık, hadi görüşürüz gidelim ben Ankara'ya dersin. Veyahut da İzmir Fen Lisesi'ne gidiyorsun, Kabataş'a gidiyorsun. O ayrı mesele. Dolayısıyla iki buçukta bir buçukla beş arasında, beşte üçte sekiz arasında yapacağız. Her zaman söylediğimiz gibi üst kısma bir hayalimizi yazacağız. Hayallerimiz. Yani ne demek bu? Hayallerimizden kastımız ne? Bizim dilimiz beş ise üçlük bir yer yazabiliriz. Ama dilimiz beş ise sıfır virgül beşlik yani sıfır virgül ikilik bir yer yazarsak o gelmez belli. Hayallerimiz sonrasında bunlar olabilecekler, olabilecek. Artık bunlar gerçekler, hayaller, gerçekler. Bunlar ise yüzde yüz artık yüzde yüz sağlamlar. Niye? Sen eğer yüzde beşlik dilimdeysen sen yüzde altılık yere, yüzde yedilik yere yüzde yüz girersin. Yani kolay kolay Allah'ın izniyle hiçbir kaçırma ihtimalin yok. Tercihler arkadaşlar beş on altı Temmuz arasında başlıyor. Hatta burada arkadaşlarımızın gönderdiklerinden bakalım. Mesela İrem beş nokta kırk altıya girmiş. O zaman ne oluyor? yüzde üç ile yüzde sekiz arasında yüzde dokuza kadar çıkabilir. Sabri Eren Ot sıfır yetmiş bire girmiş. Maşallah Sabri. Bu arkadaşımız da yine sıfır iki ile ikilere üçlere kadar inebilir. Yine e, Irmak Çakıcı sıfır on üç almış. Yine sıfır sıfır birden e, birlere kadar ikilere kadar değiştirebilir netlerini. Burada gördüğünüz gibi maşallah hepsinden birer tane yanlış almış. Ama diğer derslerden yapmamış maşallah.
E, Şevval arkadaşımız iki nokta altmış dokuzda yine iki nokta altmış dokuzda ne oluyordu mesela? Şevval'de bir buçuk ile beş arasında gidebilir. Burada arkadaşlar tabii şunu da unutmayın. Ek kontenjanlar var, ikinci tercih var, üçüncü tercih var. Dolayısıyla mutlaka bir yerlere yerleşeceksiniz. Şöyle bir şey olmuyor yani. Diyelim ki Şevval, tercihlerindeki yanlışlardan dolayı seni bu sene tekrar ilkokul sekizinci sınıfa geri gönderiyoruz. Böyle bir şey yok. Her türlü mükemmel bir Anadolu Lisesi'ne ya da Fen Lisesi'ne ya da bir sosyal bilimler lisesine ya da bir e, meslek lisesine yerleşeceksiniz. Bundan hiç endişelenmenize gerek yok. Türkiye'deki bütün okullar nitelikli arkadaşlar. Nitelikli lise, nite öyle bir şey yok. Bütün okullar nitelikli. Hatta bazı okullar kendisi yaptıkları yatırımlarla bazen e, okulunu çok daha iyi yere getirebiliyor. Çok daha iyi yerlere getiriyor. Dolayısıyla aynı ilkokulda İşte herhangi bir ilkokuldan biri şu anda L G S'de birinci oldu ama Türkiye'nin en iyi ilkokulundan biri belki de kazanamadı bile. Aynı onun gibi arkadaşlar lisede de tabii ki fen liselerinin önemi var. Tabii ki Anadolu liseleri, sosyal bilimler liseleri çok çok iyi ama üniversite sınavına girdiğinizde göreceksiniz ki kalem kesmez, daha doğrusu neydi? Kılıç kesmez, el keser. Bu kalem mi yazar, ben mi yazarım? Ben yazarım, bak ben yazıyorum. Dolayısıyla sizleri okulunuz değil siz başarılı yapacaksınız. Dolayısıyla bir kere ah olmadı oldu onları hiç unutun. Ama mutlaka güzel bir yere gireceğinizi bilin. Niye? Dilimler olumlu geliyor. Yine Berat Karabulut otuz iki otuz dokuzda yine Berat da daha geniş tutacak aralığını. Yani yirmilerle kırklar arasında dolaşması lazım. on iki elli iki yine sekizlerle on beşler arasında dolaşması lazım. Z- bu arkadaşımız da Muhammed Eren'miş. Zafer Eren Altay yine burada beş otuz birmiş. dört ile sekiz arasında dolaşması lazım. Hayri Nisa Kulak yine yirmi altı yirmiymiş. O da yine yirmi iki ile yirmi ile kırk arasında veya otuz beş arasında dolaşması lazım. Yine Emre Taplaktepe üç kırk yediymiş. Emre de yine iki ile yedi arasında dolaşması lazım. Nisa Nur Tezcan on seksen beşmiş. Yine yedi ile on üç arasında dolaşması lazım. İrem Su Oral beş otuz üçmüş, yine iki ile yine sekiz arasında dolaşabilir. Burada tabii ki tekrar söylüyorum. Hocam ya sekizdeki okulu ben istemiyorum ama ya. Bu okulda istemiyorum. E o zaman dokuzdaki okulu yaz. Yani ama hocam onun da puanı düşük hocam. Ya sana ne, senin evinin yanındaysa çok iyi işte. Bak tekrar söylüyorum. Eğer sen Türkiye'deki sayılı fen liselerinden, Anadolu liselerinden birini kazanıyorsan zaten atlar gidersin, onu bana sormazsın. Ama hocam bir okul var, puanı işte daha doğrusu dilimi on, bir okul var dilimi on iki. Benim dilimim de sekiz, tamam mı? Sağlam olsun diye bunlardan birini yazacağım. Şimdi benim dilimim sekiz ya hocam, buna da buna da girerim. Ama bunun puanı düşük, yani dilimi düşük. E bunun ise dilimi iyi. Ama ben bunu istiyorum. Bu evimin yakınında. E o zaman bunu yaz. Neyi düşünüyorsun ki sen kardeşim yani? Sen neyin derdindesin? Sen bunu yazacaksın. Ama bunun daha yüksek. Ya bu burada çok bir şey fark etmez. O, o orada bir, bir şehirden dolayı, ilçeden dolayı, bir şeyden dolayı yükselmiştir. Ama senin dilimin ee, eğer iki mesela, o durumda eğer üçle üç dilimle dört dilim arasında o zaman bir fark olabiliyor. O okula bu okul arasında fark olabiliyor. Dolayısıyla biraz daha yüksek dilimlerde, yani on üç, on dört, on beşlerde evinize yakın olanı tercih etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bununla alakalı örnekleri de şimdi direkt sorun. Onları da direkt cevaplayacağız arkadaşlar. Çünkü tekrar söylüyorum. Bu çok önemli bir bilgi arkadaşlar.
Benim dilimim sekiz. Hocam onluk yerimi yazayım, on ikilik yerimi yazayım. Hangisini istiyorsun? on ikilik evimizin yanında. Çok iyi ama bu da işte çok iyi diyorlar. Ben de bilmiyorum, gitmedim ama olmaz. Gidip göreceksin. Buraya gidip gördükten sonra beğendiysen eyvallah buraya yazabilirsin. Ama beğenmedin, uzak, iki saat otobüse gidiyorsun. Annen baban servisle uğraştıracak seni. O zaman on ikili yaz. Ne düşünüyorsun kardeşim? Ama hocam puanı düşük. Ya senin için önemli olan senin lokasyon bilgisi de önemli. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu da çok değerli bir bilgidir. Şimdi devam ediyoruz. Khaled Almur, bak ünlü bir şarkıcı Khaled, biliyorsunuz arkadaşlar, şarkıları var. Tebrik ediyoruz Khaled'de, o da L G S'ye katılmış. bir kırk yedi yine o da işte sıfır elli ile e, veyahut da bir ile üç arasında gidebilir. Enes Alkayış yine altı altmış bir, dört ile o sekiz arasında dokuz arasında gidebilir. E, yirmi dört almış Semanur Teciman. O arkadaşımıza yine yirmi ile kırk arasında otuz beş arasında gidebilir. Furkan Kaymaz dokuz seksen altı yine az önce söylediğimiz gibi bak dokuz seksen altı ne yapıyordu? İşte altı ile e, on altı arasında gidebilir e, arkadaşlar. Yine Neva Ilgın Aydemir sıfır on sekizmiş. E, bu arkadaşımız da yine en üstten başlayıp birlere kadar ikilere kadar inebilir. Tebrikler Neva, gerçekten çok güzel yapmış yine Neva. Bütün arkadaşlar çok güzel yapmış bir kere. Sınava girip çalışıp gayret gösteren bütün arkadaşlar çok güzel yapmış. Niye hocam? Niye herkese çok güzel diyorsunuz? E, tekrar söylüyorum. Gayret gösterdiniz, bir puan aldınız. Zaten şunu da söyledik, bakın puanlar gittikçe iyiye gidiyor. Bakın şunu bir kez daha göstermek istiyorum. Burası çok önemli bilgi. Burası dananın kuyruğunun koptuğu yer burası bak. Yalvaç Fen Lisesi Isparta on iki sekiz. Sonra sekiz üç. Eyvah yükseliyor puanı. A yedi on sekiz. Eyvah puanı daha da yükseliyor. Kazanamayacağız. Çok yükseliyor dilimi. A kontenjanlar arttı sekiz beş. E bu sene de kontenjanlar arttı ve giren aday sayısı azaldı. Dolayısıyla inşallah çok daha olumlu bir durumla gireceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla hiç endişelenmenize gerek yok. Yine Nart e, Meral'da yine bir nokta üç. Burada da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdan üstten tercih yapacağız. Ayşenur Davut da yine aynı şekilde on ile on yedi arasında. Sude Özgen yine sekiz ile on dört arasında. Ezel Akyüz iki ile üç altmış yedi almış. iki ile yedi arasında. üç yirmi yine Yılmaz Bera Çelik bir ile beş arasında, altı arasında. Mihriban Okumuş yine benzer şekilde daha üstlerden tercih yapıyor. Çünkü kırk yedilik dilimdeymiş. Zeliha Özen dokuz yetmiş yedi yine işte altı ile on dört arasında. Muhammed Furkan Gezer yine on dokuz yirmi beş almış. O da on beş ile yirmi beş arasında. sekizlik olan Zehra Berra Etirli yine altı ile on dört arasında yapabilir. Burada şu önemli. Bakın tekrar söylüyorum. Burada bu kadar bu kadar bilginin içerisinde en önemlisini söylüyorum. Bir, dilimler her geçen gün iyiye gidiyor çünkü kontenjanlar artıyor. İki, eğer sizin diliminiz sekiz ise, mesela dilimim on dört hocam. Tamam, güzel. Ee, şimdi onluk bir yer yazacaksın zaten. Ee, on birlik bir yer yazacaksın. on ikilik bir yer yazacaksın. Sonra geriye kaldı iki tane tercihim. Biri on beşlik dilimde, biri ise on dokuzluk dilimde. E tabii ki on beşliği yazacağım hocam çünkü daha yüksek. Daha yüksek ama bu evinin yanında, bu çok uzakta sana, iki saat uzaklıkta. Ve burayı hiç görmedin hayatta. Burayı ise biliyorsun.
Ama hocam puanı düşük, dilimi çok kötü, ben buraya... Hayır, alakası yok. Geç, geç, geç. Sen Antep'ten İstanbul Fen Lisesi için İstanbul'a gidebilirsin. Ama sen aynı şehirde bu ikisi arasındaki fark tabii ki önemli. Ama bu iki saat uzaklıktaysa sen yakınındakine gidip çok daha başarılı olabilirsin. Çünkü günde iki saat yolda geçecek. Bu demek ne demek? yirmi dörtte iki saat, yani ömrün yirmi dört saatse, bir, bir günün yirmi dört saatse yirmi dörtteki neredeyse günün e, yirmi dört yıllık ömrünün iki saati, iki yılı e, yolda geçecek demek. Gerek yok kardeşim, hiç gerek yok. Bununla vakit kaybetmeye gerek yok diyoruz. Burası önemli. Şimdi hemen birkaç tane daha soru yapalım. Ardından da devam edelim. Bir tane soru alalım. Mesela Sherlock Holmes katılmış sana. Hocam dört yüz elli sekiz puan aldım. Dilimim sıfır yetmiş yedi. sıfır yirmi altılık Cağaloğlu gelebilir mi? Yazabilirsin ama gelmeyebilir. E, onu söyleyeyim. Hemen başka bir soru alalım. Hocam genel yüzdeliğim yorgun kızıyor ki yirmi dört kırk iki Van'da yaşıyorum. Tercih aralığımı yazar mısın? Ee, şimdi e, küçük bir şehir olduğu için Van, yani büyük bir şehir ama diğer şehirlerimize kıyasla küçük bir şehir olduğu için yirmi ile e, hatta on beş ile e, otuz beş arasında yazabilirsin istediğin okulları diyorum. Nursevim Özen, dilimi iki iki olanlar, iki yirmi olanlar bir seksenlik okula girebilir mi? Yazabilir. Bakın girebilir mi? Biraz düşük ihtimal ama yazabilirsin. Yani şöyle bir şey yok. Sakın tercihlerinize giremeyeceğiniz bir yeri yazamayın. Çok büyük günahtır. Öyle bir şey yok. İstediğimi yazarım. Benim dilimim beştir. sıfır iki geri yazarım. Ama öyle tercih olmuş. Çünkü kazanamayacağım bile bile yazmış olurum. Ama yazabilirim. Buna kimse bir şey diyemez. Ama ben ne yaparım? Ben sıfır beşliksem ya sıfır üçlük yer yazarım. İnşallah gelir derim. sıfır dörtlük yazarım. sıfır beşli yazarım. altı, yani bu bu şekilde. Bana kimse karışamaz. Hayallerimi yazarım. Yazarım üstte. Ama niye hayalini yazdın? Yazarım. Sana ne? Yazarım. Ama olabilecekleri de yazarım açıkta kalmak için. Hatta yüzde yüz sağlam olsun diye dilimin beş olduğu halde sekizlik yerde yazarım. Ee, başka bir soruya bakalım. Lahana, evet gerçekten sebze bir arkadaşımız yazmış. Hocam genel yüzdelik yedi yüz seksen bir, il yüzdeliği sekiz yüz otuz altı. Geçen sene altı kırk dört alan liseye gidebilir miyim? Bursa'da yaşıyorum. Bursa büyük bir şehir olduğu için dikkatli olman lazım. yedi seksen birden altı kırk dörde veya sekiz otuz altıdan altı kırk dörde girme ihtimali biraz zayıf. Dolayısıyla diğer tercihlerine bakmalısın Lahana. Başka bir arkadaşımızın Atakan diyor ki üç yüz iki puan aldım. Yüzdelik dilimi yüzde yirmi altı, iyi bir liseye gidebilir miyim? Gidebilirsin Atakan. Gidebilirsin. Kimse sana gidemezsin diyemez. Gidemezsen diyen varsa lütfen benimle tanışmasını sağla. Öyle bir şey yok. Gidebilirsin. yüzde yirmi dörtlük, yüzde yirmi üçlük, yüzde yirmilik bir okula gidebilirsin. yüzde otuzluk, yüzde kırklık okullarda iyi. Sonuçta tekrar söylüyorum. Siz çalışacaksınız. K N G Oktay diyor ki hocam yüzdelik dilimim altmış puan, e, iki yüz otuz dört ne yapacağım? E, bu durumda tabii ki biraz dilimin düşük olduğu için yine dilimine uygun olan şehrindeki okullara bak. Sonra yeniden e, ona göre tercih yapar. Duru Hasan yüzde on beş alan, alan okula on altı kırk iki ile girilebilir mi? Girilme ihtimali biraz düşük görüyor ama tercihini yazabilirsin. E, Kaan Çam, hocam puanım üç yüz doksan altı, genel yüzdelik dilim altı on beş, dilim beş on beş yer gelebilir mi? Düşük ihtimal gözüküyor ama mutlaka yazmalısın Kaan Çam. Yani yazma diyemem, yaz. Yüzdelik dilim on üç diyor Yusuf Ensar. E, dilimim on iki olan okulu yazabilir miyim diyor.
E, yazabilirsin tabii ki. Şanlıurfa'da kesin yazabilirsin. Hiç düşünme, mutlaka yaz. E, arkadaşlar. Mehmet Emre Mehmet Emre Salakoğlu. Hocam dilim sekiz kırk altı yedi on sekiz okul olur mu? E, düşük bir ihtimal ama mutlaka hayaller kısmına yazabilirsin diyoruz. Evet arkadaşlar, sizin sorularınızı bekliyoruz. Sizin sorularınızdan e, olabilenlerin hepsini mutlaka cevaplamaya çalışacağız. E, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Şu verdiğim bilgiyi asla unutmayın. Bakın bu çok önemli bir bilgiydi arkadaşlar. Okul kontenjanları arttı ve bu sene sınav daha zor olduğu için, bu sene sınav daha zor olduğu için arkadaşlar, e, netler düştüğü için sizler daha düşük netlerle, daha az netlerle daha iyi dilimlere geleceksiniz. Zaten geldiğinizde dolayısıyla daha iyi bir dilimle kontenjanlar da arttığı için daha iyi bir okula gireceksiniz. O yüzden birazcık üstten yazabilirsiniz. Ama bu demek değildir ki hayallerimizi yazdıktan sonra gerçekler nerede? O kağıdı bulamıyorum. Gerçekten yaşlanıyorum ben de artık. Nerede? O kağıdı bulamıyorum. Evet, şu anda patladım. Kağıt yok. Evet, nerede? Şurada bir tane kağıt vardı ya, hayallerimizi, gerçeklerimizi. Şu hayallerimizi yazacağız. Evet, hayallerimizi yazacağız. Niye? Kontenjanlar arttı. Niye? E, sınav zordu. Niye? Yazarım, kimse bir şey diyemez. Sana ne? Hayallerimizi yazacağız. Ama olabilecekleri de yazacağız. Bunu ilk katına getirdik. onsa bunu işte altıya on altı yap mesela. Olabilecekleri yazacağız, sağlamı da yazacağız. Niye? Çünkü açıkta kalmak istemiyorsak. Ama zaten açıkta kalma ihtimalimiz yok. Yani şöyle bir şey olmayacak. Sevgili e, bir arkadaşımızın ismini okuyalım mesela. E, o konu. Asilzade e, on üç ile on gelir mi demiş Elazığ. Gelebilir. Ama diyelim ki sen yazdın, on üçü yazdın, e, on yazdın, dokuzluk yer yazdın e, veya on dörtlük yer yazdın. Ama hiçbiri olmadı. Asilzade maalesef yeniden L G S'ye girecek. Öyle bir şey yok. Mutlaka bir okula gireceksiniz. Türkiye'de binlerce, yüz binlerce çok güzel okul var. Ama siz tabii ki hayalinizdeki okula girin inşallah diyoruz. İnşallah hayırlısı sizin için neyse o olsun demiştik. İnşallah hayırlısı sizin o güzel okullara girmenizdir. En azından şunu unutmayın arkadaşlar. Bitti, L G S bitti. Hadi, hadi ben şimdi desem ki size. Hadi arkadaşlar açalım biraz sayısal test çözelim desem hepiniz e, bana kızarsınız. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmaktan çıkmayın. Bildirimleri sesli alıp bizi takip edin. Ve lütfen dokuzuncu sınıf kanalımıza abone olmayı unutmayın. dokuzuncu sınıfta yine sizlerle beraberiz. Tercih döneminde yine sizlerle beraber olacağız. Hiç endişelenmeyin. Bizden kurtulamazsınız. Sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Bizler de sizlerin desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım ödülü yapın, yorumlara yollayın. Hadi bakalım.